Merhaba Davetsiz Misafir izleyicileri. Bugün Kastamonu merkezdeyiz. Turnemizi tüm hızıyla devam ediyoruz. Paşam Halı Yıkama'ya geldik. Halı yıkamanın güvenli, temiz halini burada öğrenmeye geldik. Gürol Bey bize hikayesini anlatacak. Merhabalar Gürol Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyiz biz de. Çok teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Gürol Bey, Paşam Halı Yıkama'nın fikri nereden geldi? Nereden başladınız bu hikayeyi? Biraz anlatmak ister misiniz?
Ben devlet memuruydum. Emekli olmayı düşünüyordum. İşte eşimle oturduk bir sohbet esnasında. Hani ben boş durmayı da sevmiyorum. Ne iş yapabiliriz diye konuşurken hanım öyle dedi eşim. Halı yıkama açsak.
Halı yıkama yapalım.
Ha, evet.
Hı hı.
Öyle dedi. Biz de yapalım mı yapalım dedik. Orada çıktık yani.
Peki ne zamandan beri faaliyet gösteriyorsunuz Gürol Bey?
2025 Mart ayında böyle bu sektörde faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Henüz yeniyiz.
Hı hı.
İşte bu şekilde
Başladık bakalım nasıl gidecek, değil mi?
yani başladık iyi de yani çalışıyoruz işte ailecek.
Hı hı. Şimdi halı yıkama dediğimiz zaman farklı bir temizlik türünden bahsediyoruz. Halı çok zor yıkanan bir şey değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Biraz anlatabilir misiniz? Püf noktaları nelerdir?
Ya şimdi şöyle çok çok değişik halılar geliyor.
Hı hı.
Mesela kalite olarak olsun, efendim işte kiri olarak olsun, leke olarak olsun.
Hı hı. Tabii.
Bunlarla mücadele ediyoruz. Özellikle lekeleri elimizden geldiğince çıkartmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu konuda genelde de bir memnuniyet var.
Güzel.
Bayağı bir memnuniyet var. Bu da bizi mutlu ediyor.
Hı hı.
Müşterilerimizi de arıyoruz çoğu zaman nasıl beğenip beğenmediklerini, memnun olup olmadıklarını kendileriyle görüşüyoruz.
Hı hı.
Yani bayağı bir yüzde olarak oranımız bayağı bir yüksek şu anda.
Müşteri memnuniyetimizi de takip ediyoruz, değil mi?
Yeni olmamıza rağmen tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki şimdi halı yıkama dedik, konuşuyoruz ama teknolojiden yararlanıyor muyuz yoksa daha manuel mi devam ediyoruz?
Hayır.
Hı hı.
Şöyle ben işte emekli olduğumda makineleri hep sıfır sipariş verdim, yaptırdım.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla çalışıyoruz yani.
Hı hı. Genç ve yeni aletlerle sanıyorum, değil mi?
Manuel, tabii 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 sıfır aldım hepsini. Yani manuel çalışmıyoruz.
Hı hı. Makinalarla.
Manuel tek çalıştığımız meç makinesi diye bir makinamız var. Onu da büyük halı gelirse makinemize sığmayan onu yerde onunla yıkıyoruz.
Hı hı.
Sadece o var yani. Diğerler hep elektronik eşya, evet elektrikle çalışan otomatik makineler hep yani.
Elektronik. Hı hı. Peki hanımlar şimdi evde, hanımınız gibi evde halılarına yıkamaya kalkıyorlar. Evde ne yapmaları gerekir temizlik yaparken ya da ne yapmamaları gerekir? Birazcık fikir isteriz sizden.
Vallahi şimdi şöyle, zaten eskisi gibi değil artık yani hep apartman oldu her taraf.
Evet.
Yani o yüzden toplu konut oldu hep.
Hı hı.
Hanımların evde halı yıkama şansı kalmadı.
Evet.
Yani gibi bir şey.
Hı hı.
Artık herkes tabii halı yıkama sektörüne bir şekilde yöneldi.
Biz de o konuda hizmet veriyoruz elimizden geldiğince.
Hiç çıkarmadığınız bir leke oldu mu?
Tabii. Tabii ki tek tük oluyor ama yani çok uğraşlarımıza rağmen çıkmıyor.
Hı hı.
Artık ona da yapılacak bir şey olmuyor yani. Yeri geliyor defalarca yıkıyoruz halıyı.
Hı hı.
Defalarca tekrardan leke çıkartma uygulamasını alıyoruz. İki kere, üç kere yıkadığımız halılar oluyor. Yani tabii sadece sırf müşterimiz memnun olsun diye yani elimizden geldiğince ilk öncelik zaten müşteri memnuniyeti tabii ki.
Öyle mi? Sürekli çünkü çıksın diye. Memnun olsun. Peki yıkarken kullandığımız aletlerden bahsettik ama sıvılardan biraz bahsetmek istiyorum. Neler kullanıyoruz? Deterjan ağırlıklı mı ilerliyoruz?
Tabii ki, tabii ki halı şampuanlarımız var.
Hı hı.
Leke sökücü deterjanlarımız var.
Özel. Hı hı.
Evet. Bunları kullanıyoruz.
Hı hı.
Ayrıyeten tabii bir de leke sökücü ilaçlarımız da var.
Hı hı.
Onları kullanıyoruz yani.
İnatçı lekeleri sanırım o ilaçları kullanıyoruz özellikle.
Tabii ki, tabii ki hepsinin ayrı ayrı şeyleri var yani. Siz söyleyin. Leke sökücüleri var.
Ayrı ayrı hepsinin leke sökücüleri var.
Evet. Ha, evet.
Özel olarak da tedarik ederken sorun yaşıyor musunuz yani?
Var hemen hemen. Yani, evet.
Sanırım özel bir yerden geliyor çünkü bunlar.
Hayır. Ya şimdi zaten şöyle araştırdık, şey yaptık. Belli yerlerimiz var. Oralarda görüşüyoruz. Sıkıntıya düştüğümüzde de danışıyoruz. Ne yapabiliriz?
Hı hı.
Nasıl yapabiliriz? Sağ olsun onlar da bizlere ellerinden gelen yardım yapıyorlar.
Yapıyorlar.
Yani işte hizmetin en iyisini vermeye çalışıyoruz bir şekilde.
Çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi benim kendi kişisel sorum da olacak. Çünkü çok fazla <laughs> yani buraya gelmişken şimdi sormak isterim, hem de hanımlarımız da duysunlar.
Buyurun.
Çok fazla halı lekesi, hani minik halı lekeleri oluyor. Oje dökülüyor mesela, oje de çok inatçı bir lekedir biliyorsunuz.
Evet, evet.
Çamaşır suyu kullanmalı mıyız sizce? Çamaşır suyu ve beyaz sirke derler hep. Çamaşır suyu, beyaz sirke, yanlış hatırlamıyorsam da limon vardı. Kullanmalı mıyız mesela evde o küçük lekeler için?
Vallahi ben kullanmıyorum.
Halımıza zarar verir miyiz?
Biz kullanmıyoruz.
Hı hı.
Bilmiyorum yani.
Halımıza zarar verir miyiz acaba çamaşır suyu kullanırsak?
Hayır yani şöyle, bu renkler için çamaşır suları var.
Hı hı.
Yani eski çamaşır suları değil de tabii onlar da kullanılırsa onlar şey vermez, zarar vereceğini düşünmüyorum.
Farklı. Hı hı. Sıkıntı vermez. Hı hı.
Evet. Ama normal eski çamaşır suyu kullanılırsa tabii ki rengini sarartır.
Dikkatli olalım o zaman. Buna ben de <laughs> şu an biraz laf dinlemeye karar verdim.
Tabii ki. Tabii ki yani. <laughs> Yani evet.
<laughs> Biraz sormak istiyorum çünkü bunlar önemli şeyler.
Yani sakıncalı olabilir yani.
Peki şimdi babaannelerimizden, anneannelerimizden, bilmem kaç kuşaktan, eskilerden biliyorsunuz halılar geliyor ve halının geçmişi de çok uzun bir geçmiş.
Evet.
Bu eski halılarla yeni halılar arasında biliyorsunuz farklar var bayağı. O eski halılarımızla yeni halılarımız arasındaki farkı sormak istiyorum aslında. Yıkamada ne gibi değişiklikler oluyor, neler yaşıyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, eski halılar yani vatandaş zaten kendisi uyarıyor. Diyor ki hani bu diyor ben hatıra diyor annemden işte babaannemden dedemden.
Öyle mi?
Onları da mümkün mertebe bayanlarımız elde yıkıyorlar.
Hı hı.
Daha mı doğru yıpratmamak için elde yıkamak acaba?
Yıpratmadan. Yani şimdi tabii şimdi zaman geçmiş. Artık onlar tabii ki yırtılmaya, sökülmeye daha bir yatkın halılar olduğu için onlara biraz daha hassas davranmak gerekiyor yani.
Hmm. İnce davranmak gerekiyor.
Evet.
Evet.
Ha, yapısı düzgünse makinede de yıkayabiliyoruz yani.
Tabii, aynen öyle.
Yani zaten belli oluyor.
Onu zaten siz anlıyorsunuz, değil mi?
Baktığımızda belli oluyor yani.
Anlıyorsunuz.
Hasar alacak veya almayacak halı belli oluyor.
Belli oluyor.
Evet.
Peki hayallerinizden bahsetmek istiyorum. Şimdi çok taze bir yer burası.
Evet.
Ve çok ortak bir yer. Hanımınızla yaptığınız, ailenizle yaptığınız bir yer.
Evet.
Var mıdır hayalleriniz ya da hanımınız burada yok ama kendisinin ismi neydi bu arada?
Nurcan.
Nurcan Hanım. Nurcan Hanım'a da buradan selamlar gönderelim. Burada değil ama burada emeği var çünkü.
Evet.
Var mıdır hayalleriniz?
Vallahi hayalimiz oğlumuz var.
Hı hı.
İki tane çocuğum var. Biri okudu.
Ne güzel. Allah bağışlasın.
O mesleğini kazandı. Çalışıyor, evlendirdik kızımı. İşte hayalim oğlumu okutup o kendini kurtarsın. Onu görmek istediğim yerde göreyim. Onu rahat okutayım.
Ne güzel. Hı hı.
Düşüncemiz bu.
Hı hı.
Yoksa biz emekliyiz artık yani bir şekilde idare ederiz eşimle.
Peki bir şey söyleyeceğim. Emeklilikten buraya gelmenizin sebebi sadece çocuk mu yoksa şimdi emeklilikten sonra oturmak da çok zor oluyor?
Tabii ki zor. Ben bir de şimdi arazide görevli memurdum.
Oo.
Ben orman muhafaza memuruydum.
Hı hı.
32 yıl yaptım o görevi.
Hı hı.
Emekli oldum. Ben gezmeye alışığım.
Hı.
Arazide dolaşmaya alışığım. Evde zaten vakit geçiremiyorum yani. Öyle bir korkum da vardı.
Evet, çok zor oluyor.
O korkumu da bu şekilde yenmiş oldum yani.
Güzel. Hem aileyle hem burada hareketli hem de çocuklarımız için burada.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Hayalimiz o zaman çocuklarımız diyoruz.
Şüphesiz.
Çok güzel.
Şüphesiz.
Peki şimdi burada genç girişimcilerimiz oluyor. Bu işi yapmak isteyen, bu sektöre girmek isteyen arkadaşlarımız oluyor. Buradan onlara söyleyeceğiniz cesaret verici bir şeyler var mıdır? Ben sizden duymak isterim bunları.
Vallahi bir kere istemeleri lazım yani. Sevmeleri lazım.
Hı hı.
Yani ben mesela eşim bu işi gerçekten halı yıkama olayını epeyden beri konuşup duruyordu.
Hı hı.
Yani isteyince, sevince yapılır yani.
Yapılıyor.
Evet, yapılır yani.
Hı hı. Peki biz Kastamonu'ya geldiğimizde sizi nasıl bulabiliriz? Siz neredesiniz? Ben sizin nerede olduğunuzu biliyorum ama seyircilerimizin de geldiğinde sizi bulmalarını istiyorum. Nasıl ulaşabiliriz? Sosyal medyadan ve Kastamonu'ya geldiğimizde ayaküstü bir ziyaret etmek istersek sizi.
Şöyle söyleyeyim, zaten sosyal medyada Instagram hesabımız var.
Hı hı.
Paşam Halı Yıkama diye.
Kama diye. Hı hı.
Evet, adresimiz de Mehmet Akif Ersoy Mahallesi.
Hı hı.
Yani Tosya yolu olarak geçiyor Kastamonu içinde burası.
Hı hı.
Tosya yolu olarak.
Hı hı.
Yani Mehmet Akif Ersoy Mahallesi deyince zaten buraya gelince bulunuyor yani. Evet.
Geldiğimizde bir kahvemizi, bir çayımızı içip burada oturup konuşabilebiliriz, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Çok güzel ağırladınız bizi.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ederim Gürol Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Eşiniz burada değil ama eşinize ve buradaki arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Bu arada kaç kişilik bir ekip çalışıyor burada?
Biz şimdi eşim, ben 3 kişiyiz işte.
Hı hı. 3 kişisiniz.
Bazen oğlum geliyor, bazen kızım geliyor.
O da katılıyor, onlar da katılıyorlar.
Evet, onlar da desteğe geliyorlar yoğun olduğumuz zamanlarda.
Hı hı.
Ailecek çalışıyoruz yani.
Hep beraber çalışıyorsunuz.
Evet.
Harika. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır? Bize söylemek istediğiniz bir şeyler.
Vallahi teşekkür ederim. Geldiniz, misafirimiz oldunuz, tanıştık.
Hı hı. Ne güzel.
Çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum.
Her zaman bekleriz.
Hı hı.
Çayımızı kahvemizi içmeye bekleriz.
Her zaman.
Geldiğinizde biz buradayız yani.
Çok güzel, harika. Bizi ağırladığınız için ben de kendi adıma çok teşekkür ederim. Kastamonu merkezdeyiz. Şimdi seyircilerime dönmek istiyorum izninizle.
Buyurun.
Evet, Davetsiz Misafir izleyicileri, bugün Paşam Halı Yıkama'ylaydık. Gürol Bey'le biraz sohbet ettik. Halıyla konuştuk ilgili, temizlikle ilgili konuştuk. Güler yüzlü, samimi bir ortamdaydık. Buraya geldiğinizde siz de aynı sıcaklığı yaşayacaksınızdır eminim. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.